Bununla ilgili suç duyurusu bulundu. İşte gazetelere çıkarak biraz önce gösterdiğim şu gibi vali ve belediye başkanı dava ettim. Bunların hesabını ben burada soracağım diyerek iddialı bir şekilde bütün kamuoyuna, sizlerin huzurunda davayı açtı. Tabii ki davada bir sürü burada okuduğumuz zaman hakikaten ipe sapa gelmeyen bir sürü ithamlar var.
Yaptığımız hiçbir iftira değildir. Her şey devletin resmi Cumhuriyet Başsavcılıklarının kayıtlarına dayandırılarak Kütahya Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurumuzla başlamış.
TÜRGEV iddialarına yargı son sözü söyledi diye MHP milletvekili Alim Işık'ı eleştiren açıklama yapan AK Partili Kütahya Belediye Başkanı Kamil Saraçoğlu'na MHP'li vekil Alim Işık'ın eleştirisi çok sert ve ağır oldu. Alim Işık, Kamil Saraçoğlu kamuoyunu yanıltıyor ve halka yalan söylüyor dedi. Alim Işık, TÜRGEV konusunda olayın aslı İçişleri Bakanlığı Kütahya Valisi, şu anki belediye başkanı ve eski İl Genel Meclisi Başkanı hakkında soruşturma iznini vermemesi nedeniyle Yargıtay böyle bir karar verdi. Asıl kararı Danıştay verecektir. Ben 24 Ekim 2014 tarihinde Danıştay'a müracaat ederek dava açtım. Danıştay'a Türkiye Cumhuriyeti'nin ilgili kurumlarının hazırladığı resmi evrak ve belgeleri verdiğini söyledi. Alim Işık yaklaşık 30 dakikaya yakın yaptığı basın açıklamasında resmi belgeler üzerinden açıklama yaptı. Işık açıklamasına şöyle devam etti.
Bugünkü basın toplantımız Kütahya'nın gündemine 30 Mart yerel seçimleri öncesinde TAPE kayıtlarının internet medyasında yayınlanmasıyla düşülen ve Kütahya'da o günün Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanı, o günün valisi ve şu andaki Kütahya valisi, yine o günün eski İl Genel Meclisi Başkanı'nın isimlerinin geçtiği ve Kütahya'da Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na ait kamu taşınmazlarının TÜRGEV isimli bir vakfa bağışlanması sözü karşılığında belediye başkanı adaylığını kapan ve bugün geçici olarak emaneten Kütahya Belediye Başkanlığı makamında oturan şahsın da dün Kütahya kamuoyuna açıkladığı ve kendilerine atılan iftiraların Yargıtay tarafından dosyanın kapatılarak boş çıktığı yönünde gerçekle hiçbir ilişkisi olmayan ve gerçeklerin saptırılarak kamuoyunun yanıltıldığı bir konunun detaylarını Kütahyalı hemşehrilerimizle paylaşmak amacıyla bu basın toplantısını düzenledik. Şimdi sizlere konunun aslını belgeleriyle, devletin resmi yazılarıyla paylaşarak Kütahya'mızda neler olup bittiğini ve 30 Mart seçimlerinden bu yana nelerin olduğunu paylaşmak istiyorum.
Bilindiği gibi o dönemde <clears throat> gündeme gelen ve internette yayınlanan ses kayıtlarının dökümünün Cumhuriyet Başsavcıları tarafından fezleke haline getirilerek internet medyasında TÜRGEV Fezlekesi adı altında yayınlandığı belgeler esas alınarak 26 Mayıs 2014 tarihli ve 2014'e 4126 hazırlık numaralı şikayet dilekçemiz üzerine Cumhuriyet Başsavcılığı söz konusu kayıtları inceleyip gereğinin yapılması amacıyla Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına konuyu iletmiş ve söz konusu Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın iddiaların araştırılıp gerekli savunma yazısının hazırlanarak soruşturma izninin verilmesi talebiyle İçişleri Bakanlığı'na yazmış olduğu 13 Haziran 2014 tarihli ve 2014'e 105 numaralı yazısına istinaden İçişleri Bakanlığı konunun cevabını almak üzere Kütahya Valiliğine yazıyı bildirmiş ve Kütahya Valiliği'nin 8 Ağustos 2014 tarihli ve 6862 sayılı yazısı ve ekinde sunduğu evraklar İçişleri Bakanlığı Personel Genel Müdürlüğü tarafından değerlendirilerek söz konusu iddiaların Kütahya Valiliğinden gelen bilgiler ve değerlendirmeler doğrultusunda şikayet dilekçemizde konu edilen taşınmazlarla hiçbir ilgisinin olmadığı, tamamen farklı bir alanın halen Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı üzerinde tapuya kayıtlı olduğu gerekçe gösterilerek bakanlık yanıltılmış ve maddi hata yapılmıştır. 26 Mayıs 2014 tarihli şikayet dilekçemizin ekindeki ses kayıtları ve dökümlerinde de görüleceği üzere İddiaya konu olan taşınmazlar Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na bağlı Kütahya'da kamuoyunda Seyit Ömer Termik Lojmanları olarak bilinen yaklaşık 50 dönüm arazi ve 209 lojmanın bulunduğu alandır. Halbuki Kütahya Valiliği dolayısıyla iddiaya konu olan şahıslardan birisi Sayın Vali, Sayın Geçici Belediye Başkanı Kamil Saraçoğlu ve eski İl Genel Meclis Üyesi Seyit Ömer Durmuş'un birlikte devletin makamlarını yanıltacak şekilde verdikleri yazılarda söz konusu termik lojmanları yerine şimdi yıkılmış olan Seyit Ömer Linyit İşletmesi lojmanlarının bulunduğu alanı göstererek toplam yaklaşık 30 dönümlük 26.931.60 metrekare yüz ölçümlü taşınmazların halen Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na tapuda kayıtlı olduğunu gerekçe göstererek devleti yanıltmışlar ve yanlış bilgiyle iddiaya konu olan taşınmazlara hiç değinmeden İçişleri Bakanlığı Personel Genel Müdürlüğü'nün değerlendirmesine sunmuşlardır. İçişleri Bakanlığı Personel Genel Müdürlüğü de 8 Eylül 2014 tarihinde Sayın İçişleri Bakanı Efkan Ala'nın oluruna sunduğu yazıda şüpheli Kütahya Valisi Şerif Yılmaz, Kütahya Belediye Başkanı Kamil Saraçoğlu, Kütahya İl Genel Meclisi eski Başkanı Seyit Ömer Durmuş ve diğer ilgililer haklarında ihbar ve şikayet ile ilgili ön inceleme başlatılmasını gerektirecek bir durumun bulunmadığı anlaşıldığından karara karşı tebliğ tarihinden itibaren 10 gün içinde Danıştay'a itiraz yolu açık olmak üzere işleme konulmamasını tensiplerinize arz ederim diye Sayın Bakan'a görüş yazısını bildirmişler ve Sayın Bakan da bu yazıyı biraz önce ifade ettiğim gibi 8 Eylül 2014 tarihinde imzalayarak konunun itiraz hakkımız saklı kalmak üzere bize iletilmesi yönünde gerekli evrak silsilesini tamamlamış ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı Milletvekili Hizmetleri Başkanlığı'nın 2 Ekim 2014 tarihli yazısı ekinde söz konusu karar tarafımıza 14 Ekim 2014 tarihinde tebliğ edilmiştir. Bu karara istinaden itiraz dilekçemiz de Danıştay 1. Dairesi'ne 24 Ekim 2014 tarihinde dosya olarak teslim edilmiş. Ekleriyle birlikte. Dolayısıyla Kütahya kamuoyuna dün yapılan bir basın açıklamasıyla iftiraların geçersiz olduğu, Yargıtay tarafından dosyanın kapatıldığı söylemi tamamen yanlış ve yalandır. Öncelikle bu yazının muhatabı Yargıtay değil, Danıştay Başkanlığı'dır. Ama konunun muhatabı soruşturmacı olarak Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'dır. Dolayısıyla 14 Ekim 2014 tarihinde tarafımıza tebliğ edilen ve 10 günlük hazırlık süresi içerisinde 24 Ekim 2014 tarihinde Danıştay Başkanlığı'na sunulan dilekçemiz Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'na henüz iletilmemiştir. Dolayısıyla Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı bu itirazımıza istinaden taraflara yeniden bu yazıları iletecek, savunmalarını alacak. Siz yanlış adresi bize söylemişsiniz. Çünkü biz hazırladığımız fezlekede soruşturmayı gerektirecek fiillerin işlendiğine karar verdik. Şimdi yeniden cevabınızı bize yazın diye bunlara bildirecek. Dolayısıyla bugün birçok yerel basınımızda da yer alan ve tamamen yargıda aklandık şeklinde manşetlerle Kütahya kamuoyuna açıklanan bilgiler gerçek dışıdır, yalandır, yanlıştır. Söz konusu basın açıklamasında da şüphelilerden Sayın Kamil Saraçoğlu'nun ifade ettiği gibi iddiada ve TAPE kayıtlarında geçen buluşmalar Kütahya'nın yerinde taşınmazların tespit edildiği kabul edilmiştir. Dolayısıyla zaten konu buradan yola çıkmıştır. Vakfın yetkilileri burada da görüleceği gibi TAPE kayıtlarında 31 Ekim 2013 tarihinde gelmişler. 50 dönüm üzerinde çok mükemmel bir yer, müthiş bir yer, 209 daire var, 36 apartmanın bulunduğu, mükemmel misafirhanelerin de yer aldığı çok büyük bir yer. Dolayısıyla bunu Derhal yazışmalarını başlatın. Enerji Bakanlığı'na gönderin. Sayın Başbakanımız da bundan çok mutlu oldu. Tokat'ta benzer şekilde Tokat İl Başkanı, Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanı'nın da belediye başkanlığı adaylığı için Kütahya'dakine benzer bir yolu izleyerek oradan 20-30 dönümlük bir yer bulup Başbakanımıza bir şekilde iletirse belediye başkanı adayı olabileceğini söylemişlerdir. Bu kayıtların tamamı burada vardır. Değerli basın mensupları olarak sizlere de bunların tamamını vereceğim. Kimler ne konuşmuş? Dolayısıyla bu kayıtlarda geçen arazi 50 dönüm civarında 209 binanın var olduğu bir yerdir ve yeri termik lojmanlarının bulunduğu alandır. Fakat Kütahya Valisi, valiliği ve diğer şüpheliler tamamen İçişleri Bakanlığı'nı yanıltıcı yönde Seyit Ömer Linyit İşletmesi'nin lojmanlarının olduğu alanla ilgili bilgileri vermişler. Buradaki sözü edilen taşınmazlarla ilgili hiçbir savunma bilgisini bakanlığa iletmemişlerdir. Dolayısıyla bu itirazımız mutlaka Danıştay'da karşılığını bulacak ve bu dosyalar hakim önüne mutlaka çıkarılacaktır. Yargıda hiçbir suçlama hakim önüne çıkmadan, karar verilmeden aklanmaz. Aklandık diyerek partilerinin adını sürekli kullananlar henüz aklanmamışlardır. Bu kara pisliği henüz temizlememişlerdir. Bunun takipçisi olmaya devam edeceğimizi özellikle Kütahyalı hemşehrilerime sizlerin aracılığıyla duyurmak istiyorum. Henüz daha bu dosya yeni başlamıştır. Dosyanın kapandığı falan yoktur. Dolayısıyla bu dosya henüz yargı sürecindedir. Yargı sürecinde olması nedeniyle dosyanın daha fazla içeriğiyle ilgili açıklamalarının kamuoyuyla paylaşılmasının çok doğru olmadığını düşünüyorum. Ancak özellikle Kütahyalı hemşehrilerimin bilmesi gereken birkaç görüşmeyi tekrar sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk görüşme 28 Ekim 2013 tarihinde yapılmıştır. Salih Koç isimli bir vakıf yöneticisiyle veya Tokat İl Başkanı olarak bilinen kişiyle Salih Koç, TÜRGEV Genel Müdürü, ayrıca Ahmet Ergün de TÜRGEV Yönetim Kurulu Başkanı, ikisi arasındaki TAPE kayıtlarında görüşmelerde söz konusu arazilerin yerinde görülmesi için kendilerinin davet edildiği vardır.
Daha sonra yine 28 Ekim 2013 tarihindeki başka bir görüşmede, telefon görüşmesinde Ahmet Ergün isimli bir şahısla Necmettin Bilal Erdoğan, yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın oğlu Bilal Erdoğan arasında saat 16.25'te geçen bir görüşmede Kütahya'ya gitmeleri gerektiğini, Kütahya'dan davet aldıklarını, dolayısıyla bu konuda sizin talimatınızı bekliyoruz. Sayın büyüğümüzün üstten, en üst perdeden bir talimat verilmesi gerekiyor diye konuşmalar yapmışlar. Arkasından 31 Ekim 2013 tarihinde yine Salih Koç ile Necmettin Bilal Erdoğan arasında saat 16.13'te yapılan telefon görüşmesi kayıtlarında bu defa arazinin nitelikleri tanımlanmış. Nedir bu dedikleri sorduklarında 50 dönüm civarında 209 dairenin bulunduğu bir yer teklif ediliyor. Burayı bir an önce gelip görünüz. Dolayısıyla buna karar vermemiz lazım. Yaklaşan seçimlerde İl Genel Meclisi'nin kararı gecikebilir. Kararı alıp Enerji Bakanlığı'ndan bunun İl Özel İdaresi aracılığıyla adı geçen vakfa devredilmesiyle ilgili görüşmeler, izlenecek yollar takip edilmekte ve buna ilişkin kayıtlar yer almaktadır. Şimdi Salih Koç diyor ki, bugün yazıyı yazdılar. Özel idareye tahsis edilmesi için Vali Bey diyor ki, özel idareye geçtikten sonra diyor biz de 25 yıllığına tahsis ediyoruz. Ben araştırdım diyor. Yani Sayın Kütahya Valisi Şerif Yılmaz'ın görüşmesini aktarıyor. Bunun üzerine söz konusu yerin görülmesi ve gelinmesi kararlaştırılıyor. En sonunda da bu yer bu tarihlerde gelip görülüyor. Bu görüşmeler Kütahya Valisi Sayın Şerif Yılmaz, Kütahya o günkü Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanı Sayın Kamil Saraçoğlu ve o günkü İl Genel Meclisi üyesi Seyit Ömer, İl Genel Meclisi Başkanı Seyit Ömer Durmuş'la vakıf yöneticilerinin bulunduğu bir görüşme oluyor. 4-5 saat yeri iyice geziyorlar ve kararlaştırılıyor. Ondan sonra da İl Genel Meclisi üzerinden valilik teklifiyle Enerji Bakanlığı'na derhal yazının yazılması ile ilgili işlemler başlatılıyor. Daha sonra 16 Kasım 2013 tarihli saat 14.56 sıralarında yapılan bir telefon görüşmesinde bu işin takibini yapacak Ali İhsan isimli yine Kütahya'dan bir vatandaşımızın görevlendirildiğini, aynı şekilde Salih Koç ve Ali İhsan isimli vatandaş arasında geçen görüşme kayıtlarında Ali İhsan Bey diyor ki, Salih Bey merhaba, ben Kütahya'dan Ali İhsan, Kamil Başkan'la falan beraber gelmiştik, nasılsınız, iyi misiniz? Salih Koç yine Kamil Başkan'ı ve Seyit Ömer Durmuş'u tanıdığını, Seyit Ömer'i ben de aradım, cevap vermedi. Arkasına Ali İhsan Bey diyor ki, şimdi niye aradık seni? Şunun için aradık. Ya şimdi bu Türgev'le ilgili buradaki arsa, daha doğrusu binaların devri Enerji Bakanlığı'ndan devriyle ilgili süreci hızlandırsak şu avantajımız olacak. Biz bu ayın 28'inde İl Genel Meclisi toplantısı var. Bunu kaçırırsak Ocağı ve Şubat'ı bulacak. Kararın bir an önce kesinleşmesi zaman kaybı, bayağı bir zaman kaybı olacak. Belki kim işte meclis tatil olur durumu var. Şimdi olmazsa şöyle düşündük. Biz hafta içi nasıl olsa yazı gitti. Buradan Ankara'ya şu anda Enerji Bakanlığı'nda ama arkasından biri şahsi takip olmadığı süre içinde, yani yazı kalemden nereye gitti, bakanın önünden çıktı mı çıkmadı mı, nerede kaldı bu bilinmiyor. Salih Koç diyor ki konu beyefendiye ulaştı. Beyefendi dedikleri sayın şimdiki Cumhurbaşkanımız, o günün başbakanı. Ali İhsan Bey mutlaka da bir sonuç gelmiyor yani. Hızlandırın diyor. Salih Koç diyor ki anlaşıldı. Onu çok süratli bir şekilde takip edeceğiz dediler. Yani bakan da biliyor bu işi. Bakan dedikleri Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Sayın Taner Yıldız. Beyefendi dedikleri Sayın Başbakan. Başbakanın oğlunun yöneticiler arasında bulunduğu vakfa burada Kütahya'nın malı, devletin malı, hazine arazisi bu şekilde garanti ediliyor. Daha sonra yine 7 Kasım 2013 tarihinde yine birçok medya organında da yayınlanan ve tip kayıtları da dosyamızda yer alan kayıtlardaki göre Salih Koç il başkanı geliyor. Bizim Şerif Bey Kütahya'da biliyorsun Şerif Yılmaz.
Salih Koç, geçen hafta gittim. Geçen perşembe günü oradaydım. Bak saatler oradaydım, bu saatler oradaydım. Adamlar öyle bir yer bulmuşlar ki Eyüp Eroğlu, bu Eyüp Eroğlu da Tokat o zamanki AKP il başkanı. Diyor, o çok iyi. Biz de onun gibi bir şey yapmamız lazım. Salih Koç, il başkanı, vali, İl Genel Meclis Başkanı bizimleydi. Telefon görüşmelerinde. Hep beraber yine Salih Koç diyor ki 4-5 saat oradaydık. Tabii gezdirdiler, ilgilendirdiler. Başbakan'a da söylemişler. Başbakan da son derece memnun yani bu işten. Dolayısıyla Kütahya'mın bu güzel arazisi, bu devletimin 50 dönümlük Kütahya'nın en merkezi yerinde bulunan ve halen 209 adet dairenin bulunduğu Seyit Ömer Termik sitesine ait alan adaylık için TÜRGEV'e bağışlanma sözü veriliyor ve bugünkü Sayın Emanetçi Geçici Belediye Başkanımız bu kıyar sayesinde diğer partisinden adaylara bir arka yoldan dolanarak çok marifetli bir şekilde onları ekart edip belediye başkanı aday oluyor. Yaptığımız hiçbir iftira değildir. Her şey devletin resmi Cumhuriyet Başsavcılıklarının kayıtlarına dayandırılarak Kütahya Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurumuzda başlamış ve bu süreç devam etmektedir. Dolayısıyla bu sürecin takipçisi olacağız ve kesinlikle Kütahya'daki hiçbir kamu malının birilerine peşkeş çekilmesine asla müsaade etmeyeceğiz.